Bir sınıftaki öğrenciler sıralara üçer üçer otururlarsa bir kişi ayakta kalıyor ve dörder dörder oturduklarında ise iki sıra boş kalıyormuş arkadaşlar. Şimdi gelin buradaki sıra sayısına x diyelim. Birinci duruma göre öğrenci mevcudunu hesaplayacak olursak şöyle bir öğrenci yazalım. Birinci durumda üçer üçer oturdukları için her bir sıraya 3 kişi gelir. Toplam 3x kişi olur. Bir kişi ayakta kalmıştı. Bunu da oturanların yanına eklersek sınıf mevcudu yani öğrenci sayısına ulaşırız. Peki ikinci durumda nasıl olacak? Yine şuraya bir öğrenci sayısı için öğrenci diyelim. İkinci duruma gelelim. İki sıranın boş kalması gerekiyor değil mi? Bizde x tane sıra vardı. Bunların ikisi boşsa x eksi 2 tanesi dolu olur. Ve her sırada 4 kişi oturuyordu. O halde dolu olan x eksi 2 sıramızı dörder kişiyle dolduralım. Böylece sınıf mevcudumuz 4x eksi 8 olarak gelsin. Şimdi 3x artı 1'in de 4x eksi 8'in de öğrenci sayısı olduğunu bildiğimize göre bunların mantıken birbirine eşit olması gerekir. Buradan x'in 9 olduğunu elde ediyoruz. Sınıftaki öğrenci sayısı lazımdı bize. Hadi üsttekini kullanalım. Alttaki ya da üstteki fark etmez. 3 çarpı 9 artı 1'den öğrenci sayısının 28 olduğunu buluruz. O halde doğru cevabımız A seçeneğidir. Yarısı su dolu bir kabın ağırlığı 420 gram. Aynı kap tamamı su dolu olduğunda 740 gram geliyor ve soru boş kabın ağırlığını bulmamızı istiyor arkadaşlar. Şimdi bu soru zaten boş kabın ağırlığını sorduğu için aslında bizi birazcık uyarmış da oluyor da genel olarak bu tarz sorular için bir ön uyarım olacak. Sorulardaki kap ağırlıklarına mutlaka çok dikkat edin. Şimdi sorunun çözümüne gelelim. Kabın su kapasitesine 2x diyelim çünkü yarısından filan bahsediyor. 2x işimizi görür ve boş kabın ağırlığına da K diyelim. İlk duruma göre yarısı su dolu olduğu için bizim su kapasitemiz 2x'ti. Bunun yarısı x kadar olur ve kabın kendi ağırlığı olacak. Toplam ne kadarmış? 420 grammış. Aynı kabın tamamı su dolu olduğunda o halde içerisinde 2x su artı bir de kabın kendi ağırlığı ve bu da toplam 740 gram gelecekmiş. Şimdi arkadaşlar ilk denklemimizi 2 ile genişletip yazalım. 2x artı 2k eşittir 840. Eğer ikisini taraf tarafa birbirinden çıkarırsak 2x'ler gider. 2k'dan k çıktık 1k. 840'tan 740 çıktığımız zaman da 100. Yani boş kabın ağırlığı 100 gram, cevabımız B seçeneğidir.
Bir merdiven demiş arkadaşlar soru bize. Biz de hemen kendimizce bir ufak merdiven çizdik. Çok büyük bir görsel sanat yapmamıza gerek yok. Maksat mevzu anlaşılsın. Şimdi bu merdivene göre bir çıkışımız bir de inişimiz olacak. Verilen bilgileri yerleştirelim. Basamakları ikişer ikişer çıkıyormuşuz. O halde çıkış kısmına ikişer diyelim ve üçer üçer iniyormuş. O zaman buraya da üçer diyelim. Diyor ki çıkışta attığı adım sayısı inişte attığı adım sayısından 12 fazla. Yani inerken x adım attıysak çıkarken 12 fazlası x artı 12 adım atmış olmalıyız. Peki basamak sayısını nasıl ayarlayacağız? Çıkışa göre bakarsak basamak sayısı adım sayısının x artı 12'nin ikişer dediğimiz için 2 ile çarpılmasıyla oluşur. 2x artı 24. İnişe göre baktığımızda ise x adım attık, her seferinde üçer üçer adım atmıştık. O zaman 3x basamak. 3x de basamak sayısı, 2x artı 24 de basamak sayısı. Şöyle basamak sayısını belirtelim. İkisi de basamak sayısı olduğu için bunların birbirine eşit olması gerekecek. Yani x eşittir 24 bulduk. Soru merdivendeki basamak sayısını sormuştu. 3x'i veya 2x artı 24'ü kullanabiliriz. 3x üzerinden hesaplarsak 3 çarpı 24 yani 72 basamaklı bir merdivenden bahsediyoruz burada. Cevabımız C seçeneği. Bir okuldaki kız öğrencilerin sayısı erkek öğrencilerin sayısının 2 katı. Şimdi erkek öğrenci sayısına x desek. Kızların sayısı erkeklerin 2 katı olduğu için yani x'in 2 katı, o halde 2x olacak. Şimdi kız öğrencileri beşerli, erkek öğrencileri üçerli gruplara ayırırsak 66 tane grup oluşması gerekiyormuş. Arkadaşlar o zaman ne yapalım? Kız öğrenci sayımız olan 2x'i beşerli beşerli ayıralım, yani 5'e bölelim. Erkek öğrenci sayımız olan x'i de üçerli gruplamak için 3'e bölelim. Kızlardan oluşan gruplar ve erkeklerden oluşan gruplar olsun. Toplam 66 grup olduğu için topladık ve sonucu 66'ya eşitledik. Burada hemen ne yapıyoruz? Payda eşitleme ve toplama işlemini yapıyoruz. Ne geliyor? 6x artı 5x bölü 15 yani 11x bölü 15 eşittir 66 yapıyor. 15'i karşıya çarpım şeklinde gönderirsek 11x'in 66 çarpı 15 olduğunu görürüz. 66 ile 15'i çarpabiliriz ama her iki taraftaki 11'leri sadeleştirmek bizim için daha rahatlatıcı bir hamledir. Böylece 6 çarpı 15'ten x'in 90 olduğunu elde ederiz.
Soru kız öğrenci sayısını sordu, yani 2x'i sordu. X 90 olduğuna göre 2x de 2 çarpı 90 yani 180 olacaktır. Cevabımız D seçeneğidir. Bir çubuk 7 eşit parçaya ayrılmıştır. Eğer bu çubuk 7 yerine 5 eşit parçaya ayrılsaydı arkadaşlar her bir parçanın uzunluğu 4 santimetre daha fazla, yani daha uzun olacaktı. Peki bir parça için ne diyelim? Bir parça uzunluğu x santimetre olsun diyelim. İlk durumda çubuk 7 eşit parçaya ayrılmıştı. O halde çubuk 7 çarpı x uzunluğa sahip olmalı. İkinci duruma geçtiğimizde bu kez 7 yerine 5 eşit parça olmasını söylüyor. Şöyle bir 5 parça diyelim ve her parça ilk durumdan 4 daha uzundu. İlk durumda her biri x'ti. 4 uzunsa x artı 4 santimetre diyeceğiz ve bu durumda da çubuğun uzunluğunu 5 çarpı x artı 4 yani 5x artı 20 bulacağız. Çubuk aynı çubuk, değişmedi. O halde 7x eşittir 5x artı 20 yani 2x 20 olur. Buradan da x'in 10 olduğunu elde ederiz. Soru çubuğun uzunluğunu sordu. Çubuğa 7x demiş ve x'i de 10 bulmuştuk. 7 çarpı 10'dan 70 santimetre çubuğun uzunluğudur. Cevabımız E seçeneğidir. Bir miktar kurabiye 10 çocuğa eşit olarak dağıtıldı. Şimdi arkadaşlar başlangıç olarak 10 tane çocuk var. Bir çocuğun ne kadar kurabiye aldığını bilmiyoruz. Her biri x tane alsın ve bu durumda da toplam kurabiye sayımız 10 çarpı x olsun. Çocuklardan ikisi kendine düşen kurabiyeleri diğer çocuklara eşit olarak dağıtacak. Yani kendileri aldı ama aldıkları kurabiyelerin tamamını eşit bir şekilde diğer çocuklara dağıtacaksa biz şöyle bir şey diyebiliriz. Toplam 10 çocuk vardı ve bunların ikisi hiç kurabiye almadı. Yani 8 çocuğa biz bu kurabiyeleri eşit şekilde dağıtmış olduk ve bu durumda her bir çocuk ilk duruma göre 3 tane fazla kurabiye aldı. İlk durumda her biri x demiştik. O halde her biri x artı 3 tane alacak ve böylece kurabiye sayımız 8 ile x artı 3'ün çarpımı yani 8x artı 24 olacak. Arkadaşlar kurabiye sayımız değişmedi. Bu yüzden 10x'in 8x artı 24'e eşit olması gerekiyor. Yani 2x 24 ve 2'ye böldüğümüzde x 12. Soru dağıtılan kurabiye sayısını sormuştu değil mi? Bu da 10 çarpı x yani 10 çarpı 12 yani 120 olsun. O halde cevabımız D seçeneğidir. Arzu ve Burcu varmış arkadaşlar. Bu ikisi birlikte bir manava gitmişler. Bir şeyler almışlar ve bir ücret ödemişler. Bunlarla alakalı bildiklerimiz de şöyle. Arzu 2 kilogram elma, 3 kilogram muz satın aldı ve bunlar için 63 lira para ödedi. O zaman 2E diyelim 2 kilogram elma, 3M diyelim 3 kilogram muz ve bu 63 liraya denk gelsin. Burcu'ya baktığımızda ise Burcu'nun 3 kilogram elma yani 3'e, 1 kilogram muz yani 1M aldığını ve bunlar için 42 lira ödediğini görüyoruz. Şimdi biz ne yapalım? Bu iki denklem üzerinden elmanın ve muzun 1 kilogramının kaç para olduğunu bulalım. Nasıl yapacağız? İkinci denklemi eksi 3 ile genişletip denklemleri tekrar yazıyoruz. 2 elma artı 3 muz eşittir 63. Eksi 3 ile çarptığımızda eksi 9e eksi 3m eşittir eksi 126 geliyor. Bunu yapmamızın sebebi m'lerden kurtulmak. Taraf tarafa toplama yaptığımızda artı 3m ve eksi 3m gitti. Artı 2e eksi 9e'den eksi 7e buluruz ve 63 eksi 126 eksi 63'tür. Burada eksiler birbirini karşılıklı götürürse ve 7'ye bölersek e'nin de 9 olduğunu elde ederiz. Şimdi sıra geldi m'yi bulmaya. Herhangi bir denklemde e'yi 9 olarak yerine koyarsak arkadaşlar m'yi bulacağız. Şuradaki ikinci denklemi gözüme kestirdim. Buradan yürüyeceğim. E'nin yerine 9 koyduğum zaman 3 çarpı 9 27 artı m eşittir 42 ve 27'yi karşıya götürürsem m 15. Yani arkadaşlar elmanın kilosu 9 liraymış ve muzun kilosu 15 liraymış. Peki soru bizden ne istedi? Bu manavdan 1 kilogram elma 2 kilogram muz alırsak ne kadar ödeyeceğiz? Gelelim 1 kilogram elma yani 1 çarpı 9. 2 kilogram muz yani 2 çarpı 15. Bu da 9 artı 30'dan 39 TL ödememiz gerektiği anlamına gelir. Bu yüzden cevabımız C seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, bir marketimiz var. Bu markette 2 kutu süt aldığımızda ödenen fiyatla 9 tane yumurta alabiliyormuşuz. O zaman diyelim ki 2 çarpı süt 9 çarpı yumurta eşit olsun. Bir taraf 2'nin bir tarafın 9'un katıysa ortak kat olarak 18'i alıp bunları 18'de eşitleyelim. Yani bir kutu süt fiyatına 9x ve bir yumurtanın fiyatına da 2x diyelim. Eşitliği kuralım ve kullanabilelim. Ne yapıyoruz? Bu marketten 3 kutu süt, 5 yumurta alan biri 74 lira ödedi. O zaman 3 çarpı sütün fiyatı 9x'ti. Artı 5 çarpı yumurtanın fiyatı 2x'ti ve toplam 74 liraydı. Çarpıp toparlarsak burası 27x, burası 10x, yani 37x eşittir 74 gelir ve böylece x'in 2 olduğunu buluruz. Yani sütün fiyatı 9 çarpı 2 18, yumurtanın fiyatı da 2 çarpı 2 4. Soru bizden bir kutu süt fiyatını bulmamızı istemişti, değil mi? O halde cevabımız B seçeneğinde bulunan 18 olur. Ali kumbarasına 15 gün boyunca her gün ya 10 ya da 20 TL attı. Şimdi arkadaşlar diyelim ki Ali 10 lirayı x gün boyunca kumbarasına atmış olsun ve 20 lirayı da y gün boyunca kumbarasına atmış olsun. Toplamda 15 gün kumbaraya para attığı için burada x ile y'nin toplamı 15 olmalıdır. 15 günün sonunda kumbarasında biriken toplam para tutarı 210 TL. Buna göre Ali kumbarasına kaç gün boyunca 20 lira attı diye bulmamızı istemiş. Şimdi toplam para tutarına gelirsek. Biz burada x gün boyunca 10 lira attık ya. O halde 10x para atmışızdır ve y gün boyunca da 20 lira attığımız için 20y para atmışızdır. İkisini topladığımızda toplam para miktarını yani 210 TL'yi bulmalıyız. Elimizdeki denklemin her iki tarafını 10'a bölüp ifadeyi sadeleştirirsek x artı 2y 21 olur. Bizim bir denklemimiz daha vardı. X artı y 15'ti. Şimdi bu iki denklemi alalım ve taraf tarafı birbirinden çıkartalım. X'ten x çıktı, yani x'ler gitti. 2y'den y çıkartırsak 1y, 21'den 15 çıkarırsak 6 buluruz. Soru bizden 20 TL attığımız gün sayısını istemişti ve bunun y gün olduğunu söylemiştik ve y'nin de 6 gün olduğunu bulmuştuk, değil mi arkadaşlar? O halde cevabımız B seçeneğinde bulunan 6 olur.
Bir kümesteki tavuk ve tavşanların toplam sayısı 50'ymiş. Hadi bakalım. Tavuk sayısı x olsun, tavşan sayısı y olsun. Toplam sayı yani x artı y 50. Bu denklemi elimizin altına alalım ve devam edelim. Kümesteki hayvanların ayak sayılarının toplamı 130'muş. Şimdi arkadaşlar bir tavuğun 2 tane, bir tavşanın da 4 tane ayağı vardır. Bu durumda tavuklardan bize 2x ve tavşanlardan bize 4y ayak gelir. Yani toplamda 2x artı 4y ayak, soruda ayak sayısının 130 olduğunu söylemişti. Bu denklemi alıp her iki tarafını 2'ye bölelim. X artı 2y eşittir 65 olsun. Sonra x artı y eşittir 50 denklemi de vardı ya elimizde. İkisini taraf tarafa birbirinden çıkarırsak x'ler gider. Böylece y'nin 15 olduğunu buluruz. Y 15 ise geldik yerine koyduk. Buradan da x'in 35 olduğunu elde etmiş olduk. Soru bizden tavşan sayısını hesaplamamızı istemişti değil mi? Tavşanlar y taneydi ve y'nin de 15 olduğunu bulduk. Yani aslında tavuk sayısına ihtiyacımız yoktu da onu da hesaplamış olduk. Tavşan sayımız 15, yani cevabımız A seçeneği. Bir kafede arkadaşlar çayın bir bardağı 6 lira, limonatanın bir bardağı da 10 liraymış. 25 kişilik bir gruptaki herkes ya bir bardak çay ya da bir bardak limonata satın almış ve grup toplam 178 TL para ödemiş. Diyelim ki bir bardak çay içenlerin sayısı x olsun, bir bardak limonata içenlerin sayısı y olsun. Grup toplam 25 kişi ve herkes sadece ya çay ya da limonata içtiğinden dolayı x artı y 25. Ödenen toplam paranın hesabına gelecek olursak bir çay 6 liraydı. X çaydan 6x artı bir limonata 10 lira, y tane limonata 10y ve toplamda 178 lira. Soru bizden limonata satın alanların limonata içenlerin sayısını yani y'yi bulmamızı istemiş. Şimdi iki denklemimizi x'i yok edecek şekilde kurgularsak ilk denklemi 6 ile genişletip yazalım. 6x artı 6y eşittir 150. Çıkarttığımızda x'ler birbirini götürür ve 4y'nin 28 yani y'nin 7 olduğunu elde ederiz. Sorunun sorduğu şey y idi zaten. O halde cevabımız B seçeneğinde bulunan 7 olur.
30 soruluk bir sınav var arkadaşlar elimizde. Her bir doğru için 4 puan alıyormuşuz ve her bir yanlış için de 2 puan kaybediyormuşuz. Bu sınava giren biri var ve bu giren kişi 3 soruyu boş bıraktı. Bu durumda 27 tane soruyu cevaplamış olur. Peki kaçı doğru kaçı yanlış bilmiyoruz. Ne yapalım? Doğruların sayısına D diyelim. Yanlışlarının sayısına da Y diyelim. Toplam 27 soru olduğu için de D artı Y eşittir 27 diyelim. Gelelim alınan puana. 84 puan almıştı değil mi? Hemen yazalım. 84 puan. Peki puan hesabımız nasıl? Her doğru için 4 puan alıyorduk. D tane doğrumuz vardı. 4D puan buradan gelsin. Her yanlış için 2 puanımız silindi. Yani eksi 2 puan geliyor her yanlıştan. Y tane yanlışımız olduğu için eksi 2y diyeceğiz. Ve toplam puanımız 84. Bu denklemin her iki tarafını 2'ye bölüp biraz sadeleştirirsek olayı 2D eksi Y eşittir 42 buluruz. Hadi şimdi elimizdekileri taraf tarafa toplayalım. Y'ler gidici. 3D eşittir 69 yapıyor. Buradan da D'nin 23 olduğunu elde ediyoruz. Şimdi D'yi bulduk. Yani doğru sayısını biliyoruz. Yanlış sayısını filan da bulabiliriz de. Soru bize neyi sordu? Doğru cevaplanan soru sayısını yani D'yi sordu. O da 23'tü. O halde cevabımız B seçeneği 23 olur.